Arkadaşlar kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Allah'ın belası. Ne yapacağımızı bilmiyorum. Ama boş verin, atlayayım ben buradan. Arkadaşlar bir takipçim, bir abonem, yani bir arkadaşım bana bir hayvanımı gönderdi. Hayvanım yazmış. Hayranın yazması gerekiyordu ama her neyse. Sesini biraz açalım. Yoksa beni duyamazsınız. Evet arkadaşlar. Şimdi gördüğünüz gibi yani böyle bir sürü devler var farkındaysanız her yerde arkadaşlar. Rakun burada. Rakun'un şurada olduğunu biliyorum arkadaşlar. Çünkü birçok YouTuber Rakun'u gösteriyor. Rakun burada arkadaşlar. Ama Rakun'u verdiğimizde şey, bakın bu işe yaramıyor. Böyle para falan vermiyorlar burada. Yani ne oluyor bilmiyorum. Bakın Rakun'u buluyoruz. Ama ne yapacağımızı bilmiyoruz şimdi. Bizim oranın üstüne falan mı çıkmamız gerek yani, ne yapalım? Çıkamayı deneyelim. Yoksa olmayabilir. Her neyse. Arkadaşlar şimdi gidiyorum. Gitmemiz gerek yani. Gidemezsek sorun olur. Arkadaşlar şimdi her videomda o lise hesabımda durmayacağım, merak etmeyin. Rakun bir yere gitmemizi gösteriyor ama ben oraya uçakla gitmek istiyorum. O nedenle uçak alacağız şimdi arkadaşlar. Hadi uçak, yani ben bu saatte bakın sabahın köründe size video çekiyorum yani. Siz de abone olursunuz artık değil mi? Arkadaşlar şimdi <clears throat> arkadaşlar şöyle bir Rakun'un yerini görmek için şey yapacağız. Arkadaşlar bakın. Um, neydi? Heh, uçak almamız gerek ama uçak da paralı ya. Başka uçan bir şey vardır inşallah. Parlayan motosiklet güzelmiş. Eski tarz motosiklet tatlı. Ay bu çok güzel ama almak istiyorum. Arkadaşlar uçak alamam maalesef. Uçağa para zam gelmiş uçağa, her neyse. Uçak çok kalbimi kırdı. Şimdi her yerde Rakun'u arayın falan filan böyle şeyler var arkadaşlar. Hiçbir şey anlamadım. Yani oraya gidelim şimdi hemen. Rakun'un gösterdiği alan var ya hani oraya. Hayır bura değil, bura.
Evet, Rakun geldik ama nerede? Arkadaşlar tam olarak anlamış değilim. Yani burada da wanted yazıyor mu acaba, merak ediyorum arkadaşlar. Çünkü gerçekten e, yani ne diyeyim ben işte böyle şey olabilir falan. Böyle mi çıkalım, böyle çıkacağım. Evet arkadaşlar, şimdi buradan çıkalım. Rakun'un gösterdiği yeri bulmamız gerek arkadaşlar. Şimdi çıkalım şuradan şöyle şuraya şöyle. Şöyle şöyle. Abi sürpriz kutu buldum ama sorun değil. Devam edelim. İnşallah Rakun'un gösterdiği yerde para falan vardır. Ben gerçekten para istiyorum yani. Az paramız var. Gördüğünüz gibi yüz otuz beş paramız var. Ama bu bize ilgilenmiyor. Geldik. Üst kata başka YouTuber'lar çıkmış. Orada da bir şey yok diyorlar. Ee, acaba bir sürpriz kutuda falan mı ya? Bak anlamış değilim. Ben şu evi biraz gezeceğim. Hem bir tane bug var. Özgüç T V'den izlerim. Ona bakıyorum. <clears throat> Şimdi arkadaşlar şöyle tamam. Ee, buna niye girdim bilmiyorum. Her neyse. Cadı kostümü giyelim. Tamam. Şimdi bundan, ay bundan değildi. Bekle. Bundan lazım. Şu mavi şekerden lazım. Sonra karıştırdığımızda bir tane yemek verecek. Bunu burada yiyeceğiz. Şimdi arkadaşlar kalp yapmamız gerek hemen. Olmadı. Özgüç T V'nin bug'ı yalan arkadaşlar. İşe yaramıyor. Eğer bug'ı yapabilen varsa nasıl yaptığını söylesin. Şimdi çıkalım buradan. Kendi evim niye böyle bilmiyorum. Kendi evimi hemen düzelttim. Şu evi almaya çalışmıştık arkadaşlar. Hatırlıyor musunuz? Bakın şurada bir tane malikane evi gibi bir ev var işte. Onu almaya çalışıyorduk. <clears throat> Şimdi arkadaşlar şey deneyeceğim. Bir bug varmış. Özgüç T V'den öğrendim bunu da. Deneyeceğim onu. Arkadaşlar öncelikle bizim bir şey nerede acaba? Ay yeni yılı he burada. Ay yok mu onun kaydırağı burada? Arkadaşlar ay yeni yılın kaydırağı yok. Nasıl ya? Abi olması gerekir ama. Deneyemedik desenize. Boş verin arkadaşlar. Ne olacak sanki? Şimdi bugün çok önemli bir konu hakkında konuşacağız arkadaşlar.
Siz kanalıma abone olmadınız. Ben de sizi seviyorum yani. Ama ne bileyim yani benim sahtem olmak isteyenler olabilir yani, ben sahtem olsun isterdim. Bir iki üç tane falan işte. Ama arkadaşlar bu sorun değil. Ben bugün yeni bir ev almayı falan düşündüm ama param yetmedi. <laughs> Yoksa alacaktım. Arkadaşlar şimdi beğenmiyorum. Çünkü yani aslında benim evime kaç beğeni atmışsınız bakacağım bakın. Eğer çok az attıysanız gerçekten tamam. Sinirimi geçirdim. Arkadaşlar beni arkadaşı eklemek için şöyle kodumu falan gösteriyorum. Adım benim kodum üç üç bir sekiz üç üç. Arkadaşlar zaten çok da iyi okuyorum ben sayıları her neyse. Bakın burada böyle davet atıyor. Abi bu posta kutusu açılmıyorsa biz nasıl ona posta bırakacağız Allah aşkına ya, bir mantık yani. Ben evimi düzenleyeceğim. Arkadaşlar bir sonraki videomda evimi düzenleyeceğim. Kanalıma abone olup like atarsanız gerçekten çok sevinirim. Hepinizi çok çok seviyorum. Hoşçakalın.